Fransa hükümeti işbirliği anlaşmasının sona ermesiyle askeri birlik ve teçhizatlarını Çad'dan geri çekmeye başladı. Çad Genelkurmay Başkanı Fransa'nın askeri varlığının Ocak ayında tamamen çekileceğini açıkladı. En çok sömürgecilik yapan ülkelerden biri olan Fransa yavaş yavaş Afrika topraklarından kovuluyor. Egemenliğini yeniden tesis etme kararı alan Orta Afrika ülkesi Çad, uluslararası ilişkilerini eski sömürgeci hükümdarlarından uzaklaştırmak için Fransa ile olan anlaşmalarını feshettiğini duyurmuştu. Bunun ardından Fransa on Aralık tarihinde savaş uçaklarını ülkeden çıkarmıştı. Çad Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Fransız savaş uçaklarının Çad'dan çekilmesinin ardından askeri birliklerinde geri çekilmesine başlandığı belirtildi. Açıklamada Fransa'ya ait askeri birlik ve teçhizatlarının ülkeden geri çekilme sürecinin Ocak ayı sonunda tamamlanacağı duyuruldu. Kurulduğu tarihten itibaren Afrika topraklarında büyük bir sömürgecilik hareketi başlatan Fransa kan kaybetmeye devam ediyor. Kontrol altına aldığı bölgelerde kendi dilini ve para birimini kullanmayı zorunlu kılan Fransa, son iki yıldır Afrika'da birçok ülkeyle anlaşmalarını feshediyor. iki bin on iki yılında patlak veren ve uzun bir süre devam eden şiddet olayının ardından Mali'de yaşananların Fransa sömürgesine bağlanmasıyla ülkede karışıklık yaşanmıştı. Mali'de eski Cumhurbaşkanı İbrahim Keita'nın Ağustos iki bin yirmide askeri darbeyle devrilmesiyle halkın Fransa karşıtlığı sokaklara taştı, Fransız bayrakları yakıldı. Son olarak Fransız Büyükelçisi'nin sınır dışı edilmesiyle Fransa hükümeti Mali'den çekilerek askerlerini Nijer ve Gine'ye kaydırdı. Fransa yedi Haziran iki bin yirmi birde Fransa karşıtı kampanyalar yürütmekle suçladığı Orta Afrika Cumhuriyeti ile askeri anlaşmaları askıya almış, bu yıl sonuna kadar başkent Bangui'de bulunan son askeri birliğini çekeceğini duyurmuştu. Burkina Faso'da otuz Eylül iki bin yirmi ikide başa geçen askeri hükümet yirmi üç Ocak'ta Fransa ile askeri işbirliği anlaşması feshettiğini açıkladı ve Fransız askerlerine ülkeden ayrılmaları için bir ay süre tanıdı. Uranyum zengini olan Nijer, Fransa için büyük bir önem taşıyordu. Dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Nijer'de bin beş yüz asker konuşlandıran Fransa, ülkenin darbeyle gelen yeni yönetiminin işbirliklerini feshetmek istemesiyle bir kez daha darbe yemişti. Mali, Burkina Faso ve Nijer'in ardından Afrika ülkelerinden daimi askeri birliklerini çekmek zorunda kalan Fransa, sömürgeci ülkelerinin anlaşmalarını bitirmesiyle ciddi bir kan kaybı yaşıyor.